Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Makine Uygulamaları kanalımızda sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz. Bugün sizlere SolidWorks 2024 programında SolidWorks'ü tanıtıp devamında da çizim yapmak üzerine çalışmalar yapacağız. SolidWorks programı arkadaşlar, talaşlı üretimde kullanılan katı model oluşturmaya yarayan bir çizim programıdır. Çizim programları genellikle CAD, çizim programlarında çizilen parçalar üzerinde işlem yapan programlara da CAM programı deniyor. Yani bir SolidWorks hem CAD hem CAM programı, CAD-CAM programı diye geçiyor. CAD programında çizim yapılıyor. CAM programında ise CAD'de çizilen parça üzerinden talaş kaldırma işlemlerini sanal olarak yaptırarak CNC tezgahlara kod çıkartmaya yarıyor. Şimdi SolidWorks programımızın ana ekranındayız. Siz ilk açtığınızda karşınıza şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda arkadaşlar ana sayfa, en son, öğrenin ve uyarılar gibi menüler var. Burada da tamamen sizin çalışmanızı yapmanız için 3 tane menü var. Buradan direkt çizim aşamasına geçebiliyorsunuz. Bu ana sayfa olduğu için burada işte yardım sayfaları var. Bunlara tıklayarak çizim yapma komutları hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim. En sona tıkladığınızda bakın burada çizim, en son kullandığımız çizim dosyasını görüyorsunuz. Öğrenin de SolidWorks çizimleri hakkında yardım alabileceğiniz sayfalar var. Uyarılarda ise mesela SolidWorks 2025'in indirilebilir olduğunu 12 Ağustos itibariyle uyarı var. Şimdi ana sayfada bu tarz menüler var ama aslında biz SolidWorks'u açtığımızda karşımıza şu geliyor. Buraya tıklıyorsunuz. Bu şekilde bir menü geliyor. Bu menünün bir gelişmiş kısmı var. Buradan istediğiniz ayarlarda seçim yapabiliyorsunuz. Ama şuradaki acemi kısmının uzmanlardaki küçük hali. Acemi kısmında da aynısı var. Görüyorsunuz. Gelişmişte de fazladan şablonlu dosya, part ve Assembly yani parça çizimi ve montaj sayfası açabiliyorsunuz. Biz her zaman acemi olarak çizim yapıyoruz ve acemi kısmını kullanıyoruz. Çünkü göze daha çok hitap ediyor. O öbür tarafa ihtiyaç duymuyoruz. Burada arkadaşlar parça, İngilizcesi part, montaj, İngilizcesi assembly, teknik resim, İngilizcesi draw diye geçen menüler var. Bu menüler arkadaşlar istediğiniz çizim ortamını size sağlıyor. Şimdi biz genellikle parçada çizim yapıyoruz. Sonra burada çizdiğimiz, atıyorum 10 tane ayrı parça çizdik ayrı ayrı. Bunları montaj sayfasında topluca açıp birbirleri üzerinde montajlıyoruz 3 boyutlu olarak. Burada da 3 boyutlu çizim yapıyoruz. Buraya atıyoruz. Burada da 3 boyutlu yaptığımız çizimlerin hepsini birleştiriyoruz. Sonra burayı veya buraya ait 3 boyutlu parçaların teknik resmini buraya atarak otomatikmen teknik resmini çıkartmasını sağlıyoruz. Bu menüler bu işe yarıyor. Şimdi biz sizlere şu part menüsü, yani parça menüsü üzerinden SolidWorks çizim ekranını tanıtacağız. Şimdi tıkladım, tamam dedim. Sayfayı açtım. Şimdi şu gördüğünüz ekran çizim ekranı arkadaşlar. Çizim ekranının hemen üzerinde ve solunda, sağında menülerimiz var. Bunları anlatacağız. Şimdi en baştaki bu üstteki kısımdaki yer menü bar diye geçen kısım arkadaşlar. Menü bar ne işe yarıyor? Menü bar, menü çubuğu yani. Çeşitli menülerin üzerinde olduğu bir çubuk. Bu çubuğun şu şekilde bakın eklentisi var. Mesela bunlar normalde gözükmez. Üzerine geldiğinizde açılır menü oluyor. Şuradaki raptiye tıklayarak sabitliyorsunuz. Burası dosya, düzenle, görünüm ekle diye yazılı olarak komutlara ulaşabileceğiniz kısım. Burası ise menü çubuğu. Yani şurası menü çubuğunun menüsü. Burası da araçlar çubuğu olarak söyleyebilirim. Buradan da yeni sayfa açma, hoş geldin ekranı veya işte yeni dosya açma, yani yeni dosya dediğim çizim yaptığınız dosyayı ekrana çağırmak için kaydet komutları var, yazdır komutları var, ayarlar, güncelle gibi komutlar var. Devamında ise şu kısımda arama kısmı var. Burada arkadaşlar Arama yapıyorsunuz. Yani buraya ne yazarsanız onunla ait komutu bulabiliyorsunuz. Mesela daire çizeceğim. Dağ yazdınız Türkçe olarak. Çünkü Türkçe kullanıyorum ben. Daire komutu geldi. Ama İngilizce kullanıyor olsaydım buraya İngilizce komutu circle yazacaktınız. Gelecekti. Bu üst menü tamamen bu kadar. Buraya komut satırı diyebiliriz. Command Manager diye geçiyor bu kısım. Arkadaşlar bunu da işaretleyelim. Şurası komple şu kısım hariç komut satırı Command Manager, Command Manager diye geçiyor arkadaşlar. Command Manager'da bir sürü komut yöneticisi. Command Manager'da bir sürü komut var. Bu ne işe yarıyor? Bunu temizleyelim. Command Manager'da şöyle sekmeler var. Bakın. Mesela burada çizdiğiniz çizimi katıya çeviriyorsunuz. Burada iki boyutlu çizim yapıyor. Burası üç boyutlu çizim. İki boyutta çizdiğiniz çizimleri burada üç boyuta çeviriyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bu, yani bunu kısa geçiyorum çünkü çizim yapacağız zaten sizlerle. Mesela yeni sekmelerde diğer komutlar var. İstediğiniz kadar sekme buraya açabilirsiniz. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Sağ tıklıyorsunuz. Mesela Command Manager komut yöneticisi satırını buradan kapatıp tekrar da buraya sağ tıklayıp etkinleştirerek açabiliyorsunuz. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz veya işte şurada gördüğünüz sekmeleri görüyorsunuz ya, işinize yaramayanı buradan kapatabilir. Mesela MBD işime yaramıyor. MBD'yi kapat diyorum şuradan. Ondan sonra buradan tekrar ben şey açmak istiyorum. Yüzeyler diye bir komut satır. Bakın buraya geldi. Yüzeye ait komutlar geliyor. Bu Solid programında yüzey tasarımı da yapabiliyorsunuz. Komut yöneticisi bu işe yarıyor. Komut yöneticisini şuradan tutup istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Mesela burayı tuttuğunuzda bakın burada bir şey çıkıyor, pencere. Burada veya isterseniz buraya da yerleştirebiliyorsunuz. Alta yerleştirin, altta kaybolur. Mesela buraya yerleştirdim, bıraktım. Komutlar buraya geldi. Buradan aldım, tuttum, tıklayarak. Tutulu şu anda. Buraya getirdim, bıraktım. Taşıyabiliyorum. Arkadaşlar burası unsur tasarım ağacı diye geçiyor. Ağaç, tree İngilizce. Design ağacı diye de ben isimlendiriyorum. Unsur tasarım ağacı diye de geçiyor. Unsurlar diye, yani parçaya unsur diyorlar. O yüzden burası görünüm menüsü arkadaşlar. Buradan parçaların görünümlerini ayarlıyorsunuz. Yönünü, büyütme, küçültme, ekranın mesela kağıdı nasıl olacak ona bile ayarlayabiliyorsunuz mesela.
Yani çizim yaptığınız ekranın arka planını ayarlayabiliyorsunuz. Burada bu şekilde menüler var. Evet arkadaşlar, burada da bir menümüz daha var. Buraya arkadaşlar görev bölmesi, Task Pane deniyor. Buna tıkladığınızda size çeşitli konular hakkında yerlere ulaşmanızı sağlıyor. Mesela şuna tıkladığınızda şu an gelmedi menü. Şimdi mesela kitaplık, tasarım arşivi. Buradan kütüphane ekliyorsunuz. Hazır parçaları buradan ekleyebiliyorsunuz. Buradan dosya çağırmak istediğiniz bir resmi buradan çağırabiliyorsunuz. Buradan mesela şu an aktif değil. İki boyutlu çizimler hakkında buradan görünüş alıp koyabiliyorsunuz. Gibi. Burası görev bölmesi, işlerinizi kolaylaştırmaya yarayan bir yer. Bakın size ne anlattık? Burası menümüzdü. Buradan bir komutlarla alakalı kısmı hallediyorduk. Şurada bunun bu şekilde sabitlenebildiğini anlattık. Command Manager'ı anlattık. Unsur tasarım ağacını anlattık. Ve görev bölmesini anlattık. Burası da görünüş. Bu ne işe yarıyor? Size kısaca göstereyim. En son açılan dosyayı çağırmak istersen mesela buradan son kullanılan belgelere göz at dedim. En son bunu tıkladım. Bakın daha önceden yapılmış bir çizim. Çizim üzerinde anlatmak daha kolay. Şimdi mesela bakın çizim komutları. Bakın yüzey komutları aktif oldu hepsi. Unsurlar falan. Burası da dizayn ağacı. Dizayn ağacından şu şekilde en başa dönebiliyorsunuz. Adım adım gelebiliyorsunuz. Bu şekilde dizayn ağacında yani ve unsur tasarım aracında değişiklik yapabiliyorsunuz. Mesela şu şişirme olayında 360 derece değil de şuradan elle de yazabiliriz. Bakın küçük bir kısım 327 derece çevirsin diye yazdım. Hata verebilir. Bakın şu anda böyle bir açıklık oldu içinde.
Gördüğünüz gibi. Burada her şeyi yapabiliyorsunuz. Düzeltme, geriye dönük düzeltme yapıp ondan sonra da bunu uygulayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, o yüzden unsur tasarım ağacı çok önemli. En beğendiğim şeylerden bir tanesidir. Şu anda geriye almaya çalışıyorum. Olursa eski haline gelecek. Çok ağır bir çizim bu mesela. Devamında şu görünümü göstereyim. Nasıl kullanılıyor? Görünüm ne işe yarıyor? Mesela kesit alacaksınız. Bunun yarısının kesitini alıyorsunuz. Şu an uyguladım. Bakın yarısını gördünüz. İptal ediyorum. Bunun yönünü alabiliyorsunuz. Mesela şuradan bakmak istiyorum. Bakış yönünü. Başka bir sürü şey var. Mesela bunu büyütmek. Şurasını büyütmek istiyorsunuz. Veya ekrana sığdır gibi. Veya işte görünmesini istediğiniz şeyler var. Mesela ızgara şeklinde gözüksün dediğinizde veya işte farklı şeyler gözüksün dediğinizde, bunlar tabi resimde çizim yaparken görünen şeyler. Şu anda ben işaretlesem de görünmüyor. Buna malzeme atayabiliyorsunuz. Arka planı düzenleyebiliyorsunuz. Düz beyaz da olabiliyor. Malzeme de atayabiliyorsunuz. Mesela renk. Mesela ben buna farklı bir şey atayım. Daha koyu olsun. Stone, taş olsun gibi. Bu şekilde taş oldu arkadaşlar. Şeyler yapabiliyoruz. Buradan da işte dediğim gibi kütüphaneden bir şeyler ekleyebiliyoruz. Arkadaşlar, SolidWorks'ün bir de şurada bir ekranı var. Burada kapatma ve onay ekranları var. Mesela ben şöyle bir çizim yaptığımda veya burada bakın menü çıkıyor. Daha kolay gözükmesi için şunu yapabiliriz. Yeni bir çizim açtık. Bunu çok basit şişirebiliyoruz. Bakın çizim, unsurlar ve buradan şişirdik. Bakın burada bir onay yeri çıktı. Şurada. Göstermeye çalışıyorum size. Şurada. Buradan da onaylayabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya şuradan da onaylayabiliyorsunuz. Mesela ben buradan onayladığımda, buraya ölçü girdiğimde 3 boyutlu olarak parçam oluştu. SolidWorks bu bakımdan çok basit bir program. SolidWorks'te ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmında şöyle bir olay var. Mesela şurada ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz yerde kullandığınız ülkenin ölçü sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela IPS inç pound saniye, MMGS milimetre gram saniye, CGS santimetre gram ve saniye, MKS ise metre kilogram saniye. Bu birimlerden birini seçebilirsiniz. Biz bunu seçiyoruz. Bizim şeyimiz bu. SolidWorks'te şöyle bir olay var. Ayarlar sekmesi var. Bu ayarlar sekmesine tıkladığınızda istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela daha deminki görüntü stili veya işte ölçü buradan görebilirsem ölçüyü buradan da ayarlayabiliyorsunuz. SolidWorks ayarlarının tamamını buradan yapabiliyorsunuz. Mesela burası part dosyasına ait bütün işlemleri buradan yapabiliyorsunuz. Tek tek bunları tıklayarak yapabiliyorsunuz. İkincisi belge özellikleri var. Mesela ölçümlendirmeler nasıl olsun, detaylar nasıl olsun, malzeme özellikleri, model görünümleri hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. SolidWorks'te bir de şöyle bir şey var. Sağ tıkladığınızda araç çubukları diye bir menü var veya kişiselleştir diye bir menü var. Bu kişiselleştirden tüm menülere ulaşabilirsiniz. Kısa yol çubukları mesela. Mesela çizim komutunda bu çizim komutunda olmayan komutlar var. Mesela hangisi? Mesela şu komut var mı? Var. Şu komut var mı? Yok. Mesela bunu bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada kalıcı olarak kalıyor. Bu konuda esnek. SolidWorks'te bir sonraki derste arkadaşlar direkt bütün komutları sırasıyla anlatacağız. SolidWorks online, yani online dediğim geriye dönük çalışmalar yapabiliyor. Mesela tek resimde partta yaptığınız değişikliği teknik resme anında uygulayabiliyor. Birbiriyle ilişkili olarak bütün dosyalar çalışıyor. Menüleri bu şekilde güzel bir tasarım ekranı var ve işimizi çok kolaylaştırıyor. Çok fazla çizim yaptık bunda ve Büyük sayılarda mesela burada ne varmış? Mouse'un büyük adetli montajları çok rahat kaldırabiliyor. Şunu açayım mesela. Bakın. Tüm eksikleri, birkaç malzeme eksik geldi. O yüzden böyle bir uyarı verdi. Bakın, bir mouse'un içini bunu görebiliyorsunuz. Mesela bunun içerisini görebiliyorsunuz. Geri alabiliyoruz. Bunu şeffaf yapabiliriz şu anda. Şurayı şeffaf yapabiliriz gibi. Bakın içi gözüküyor şu anda. Bunlar yüzey hep tabi. Şunu şeffaf yapalım. Tekerlekten içeri gözüküyor gibi. Evet, sizlere SolidWorks tasarım ekranını anlatmaya çalıştık. Biraz faydalı olabildiysek ne mutlu bize. SolidWorks çok geniş bir program. Kullandıkça programa hakim olacaksınız. Bundan sonraki derslerde SolidWorks üzerinde çizim yapacağız arkadaşlar ve komutları kullanmayı öğreneceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.